Selamun aleyküm. Aleyküm selam. İktisat hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet. Manevi dilenciliği nasıl anlamalıyız? O İhlas Risalesinde o kısımda diyor ki, lisan-ı hal ile dahi istenilmemeli. Lisan-ı hal ile dahi istenilmemeli. Yani iktisat yalnız maddede, parada, dünyada olmuyor. Kanaat, iktisat, memnuniyet, rıza. Şükrün manası bunlar. Şükrün manası neydi? İktisattır, kanaattır, rızadır, memnuniyettir. İktisattır, kanaattır, rızadır, memnuniyettir. Yani maddeye bakan tarafı bir olduğu gibi rızanın hem madde hem manayla alakası var. Memnuniyet, yani sana bir şey geldi, bir musibet geldi, bir şey geldi. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Bir var ki zaten kurtuluş yok yani. Çok şükür sana Allah'ım. Bir var böyle var yani. Başka zaten çaren yok. Yani Allah'ım sana şükür, çok şükür. Bir de var ki memnuniyetle göndereni biliyor. Göndereni tanıyor. Bir de bu tarz var. Yani bu iktisat ve kanaatın e, bir şeyi istersen kanaatkârane iste. Madem bir şey istiyorsun kanaatla iste. Kanaatkârane iste. Hırs sebebi hasarettir. Bu maneviyatta da böyle. Yani bir şey manevi olarak bir şey istiyorsun. Bir hak, bir Allah'ın rızasını istiyorsun. Allah'ın rızasını istemekten vazgeç. İşine bak. Allah'ın rızası kendi kendine gelir. Bir şeyin peşine düşersen o şey kaçar. İster maddi ister manevi. Yani namazı kılıyoruz. Allah'ım sen bizden razı ol. Allah'ım senin rızan için sen, yani niyetimiz de öyle geçiyor ama yani sırf rızayı ilahi için namaz kılma. Bu iyi değil.
Allah razı olmayabilir de. Allah sana emretmiş. Yani emir razı olduğu için mi yapılır? Askere komutan der ki yat. Çamurun ortası. Şap yatar. Razı olduğu için mi yatıyor? Yok, emir gelmiştir. Ondan gelene razı olmak, iktisat, kanaat, rıza, memnuniyet, şükrün mikyası budur. Hem maddi hem manevi. Hem maddi hem manevi. Dediğim gibi bir cebri zaten Allah verip göstermiyor. Başan gelmiş yani. Şakası yok. Ne yapacaksın? Çok şükür Allah'ım, Rabbim sen Allah'ım çok şükür. Bir öyle var bir de hiç ses soluk çıkarmadan. <laughs> Ne ben sana kurban olayım. Bu ne iltifatlardır. <laughs> Kendi içinden hem tebessümle hem gülerek hem rızayla hem memnuniyetle. Ama Allah'ım sen biliyorsun ben dayanamıyorum yani. Biliyorum gönderiyorsun. İçinden başkasına söylemek değil. Memnuniyetle, memnuniyetle. Ondan gelene memnun olmak, rıza göstermek, memnun olmak. İktisat ve kanaat hele bu zamanda, hele bu zamanda insanın haysiyetini, şerefini, namusunu, izzetini kurtaracak yegane şeydir. İktisat etmeyen adam bu zamanda çok şeyini kaybeder. Çok şeyini kaybeder. Nitekim görüyoruz İslam cemaati içerisinde iktisat edemeyen birçokları karısını kızını çalıştırmaya mecbur oluyor. Olmaz. Allah mecbur etmeye. Olmaz dediğim bazen olur, başan gelir. Allah mecbur etmeye. Ama birçoklarının yüzde doksanının, doksan beşinin menbaı iktisatsızlıktır. İktisatsızlıktır. Ben bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra, daha evvel altmış beşten sonra hatta yamalı elbise giyen insan görmedim. Göreniniz var mı? Yamalı elbise giyen göreniniz var mı?
Köylerde olurdu efendim.
He?
Köylerde yalnız olur.
Olabilir. Yani köyde olabilir. Ben sana söyleyeyim, köydeki de yamalı elbise giydiğinden değil, yeni elbisesi bir şey olmasın diye çalışırken onu giyiyor.
Şimdi bu vaziyetteyken git de bir dinle bakayım. Neler neler şikayet dinleyeceksin. Bilhassa bu zaman Süfyan Komitesi'nin kullandığı en dehşetli silahların başında gelir. İsraf. İsrafa teşvik.
Efendim Süfyan'ın eli deliktir hadis-i şerifteki o kısım.
Efendim.
Süfyan'ın eli deliktir ahir zamanda.
Bu. İşte bu. Bu. Yani kazancın on lira, her ay kırk lira masraf açıyorsun. O halde ne yapacaksın? Rejime esir olacaksın. Allah kimseyi yoksul etmeye, borçlu etmeye. Borç kötüdür, zordur. Yoksulluk ateştir. O vaziyetteyken ne hizmet düşünebilir, ne herhangi bir İslami faaliyet gösterebilir. Bil mecburiye, bil mecburiye. Bu zaman insanları bağlayan para. Paranın sebebi de iktisatsızlık. E gücümüz yetmiyor. Gücümüz yetmiyor. Yani sana kendine gücün yetiyor da olana yetmiyor, kıza yetmiyor, bilmem ne olmuyor. Hala takatil imkan ne kadar yapabilirsen en azından kalbinden razı olma o, o gibi yanlışlara. En azı bu. Yani bugün baba yiğitliğin yeri yok yani. Güç yetmiyor. Güç yetmiyor. Şükrün manası iktisattır, kanaattır, rızadır, memnuniyettir. İktisatsızlığın ölçüsü helal haram demeden her geleni yutmaktır. Risale-i Nur'un bunlar tespitleridir. Evet. Bu zamanda insan manevi dilenciliğe sebep mecbur oluyor. Manevi dilencilik, manevi. İlla maddi değil yani, manevi. Herkesten, yani böyle gücü, takatı olan herkesten kalbi bir şeyler talep ediyor. Yani o zahiren görünmüyor ama o senden ne tahribat yapıyor biliyor musun? Tavaspusluk, ikiyüzlülük, yağcılık, bu gibi kabiliyetlerin inkişafına sebep oluyor.